Dualar şifasız, ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki zamanla.
Hepinize merhaba. Şimdi sizleri aşırı pratik ve rahat kullanım sunan Philips'in saç düzleştirme fırçasıyla tanıştıracağım. Yalnızca birkaç dakika içerisinde saçlarınızı yıpratmadan şekillendirebileceğiniz harika bir ürün diyebilirim. Sizler de şimdi aradaki farkı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. O yüzden çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Aradaki farka bir baksanıza, gerçekten mükemmel değil mi? Bu hızlı ve sağlıklı şekillendirme beni gerçekten mutlu etti. Ürüne bayıldım.
Kapıyı açar mısın?
Hangi kapıyı?
Ay, hangi kapı olacak? Top kapıyı. Wait a minute. Who are you?
Russian roulette is not the same without a gun. And
Anneciğim, ayağa kalkınca fark ettim yalnız. Kombinlerimiz de aynı. Sen niye benim kombinlerimi taklit ediyorsun?
Aa, ne yapmışım kızım?
Anne bak, bordo ruj aldım, hemen gitmişsin sürmüşsün.
Ama çok beğendim, ben de biraz süreyim dedim.
Ya anneciğim ya, fönümüz de aynı, ikiz kardeş gibiyiz ama.
Ama genç anne olmak böyle bir şey Yıldız.
Ay neyse, maşallah sana da, ne diyeyim şimdi ya.
Bilemem kim keke kim genk, bir anda isterim ben gelelim denk. Düşmüşüm dillere tek tek, 50 gram tek çantada backpack. Üst üst dosya seçenek, doktor vermedi reçete. Yürüdüm hepsini bilerek, dönemin içinden geçerek.
Ya bizde balık boğulan, attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Bizde balık boğulan, attım göle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza. Çektim paparoza.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
They say that this filter is supposed to show all the colors that you have in your eyes.
Şeyda çok güzel bir Halloween makyajı yapacak arkadaşlar bunu. Ben de size parça parça göstereceğim. Hiç hız kesmeden makyaja geçiyorum. Doktor. <laughs> Makyaj bitti. Şimdi eve gidip annemi trolleyeceğim. Bu arada mavi ışıkta da böyle gözüküyor. Şuna bak.
Işık.
Yani yolda şöyle yürüdüm diye bana öyle baktılar ki anlatamam. Acaba abimle annem ne yapacak? <laughs> Çalıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Git hadi git.
I hate my smile, but this photo.
To life, to life. So love me like you do.
Ne kaçırdığını bilsen ölürdün, ateşe yalın ayak yürürdün. Gözün hiçbir şey görmezdi, rengime bürünürdün. Ah.
Bayanlar ve baylar, vokal grubumuz. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız.
Wow, chicka, wow, wow. Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Akatıyor kalbim.
Çiki çiki çuva. Hiç durmayacağım. Giçi giçi du.
De zormuş senin olmak. Kime koşsam yerinde olmaz. Yok olsam kaybolsam buralardan, bu diyardan. Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsem de yetmez.
Things are about to change. Round here, we used to be crazy in love. Can we go back?
Let's go. Over your zero and hide from the sun. I love you forever. We'll have some fun.
Hepsi burada da çok uygun fiyatlarla fenomen indirimleri başlıyor. Siz de listelerinizi hazırlayın. Fırsatı kaçırmamak için 16 Ocağı bekleyin.
Deep throat with her lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat when you blow my flute. Deep throat with her lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat when you blow my flute.
Hope is a rock star.
Are not ready for the day. It cannot always be night.
Sir, yes I do work. Work six of like Mike. He's out of sight. Whoa, you they got me pipe. You man like Ike.
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like
it's your birthday. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday.
Ya da bir şeyler değişsin, başka bir kafaya girsin. Deme öyle, onu söyleme, kork cevabımdan.